Sevgili Az Gören Eğitim Ailesi, öncelikle herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Dünden beri büyüteçlerle ilgili çok fazla soru almaktayım. Öncelikle şunu belirteyim. Az gören eğitiminde temel unsur sıfır üç yaş arasındaki erken müdahale eğitimidir. sıfır üç yaşında az gören eğitimine başlayan bebekler işlevsel olarak görmelerini mümkün olduğu kadar geliştirirler. Bunu uzmanların desteğiyle yaparlar. Dolayısıyla üç yaşından sonra artık okul öncesi eğitim çağına, hatta ilköğretim çağıyla beraber normal okul çağına başladığında gerekirse destek teknolojileri de kullanabilir. Fakat genelde okul çağına kadar az gören eğitiminde çocuklara destek teknolojiler tavsiye edilmemektedir. Ben sadece bir bilgi olsun diye, eğer çocuğunuzda bir görme varsa bu görmeyle her şeyi okuyup yazabileceğini göstermek amacıyla bu büyüteçleri kısa kısa tanıtmaya çalışıyorum. Asıl olan eğitimdir. Asıl olan doğal yollarla işlevsel olarak özellikle sıfır üç yaşında olan görmeyi geliştirmektir. Tabii ki ihtiyaç halinde destek teknolojilerden de uzmanların ve doktorların tavsiyesiyle her zaman yararlanılabilir. Teşekkür ediyorum.